Merhaba arkadaşlar. İkinci bölüme geldim. Ayaklarla kolları yapmıştık bir önceki bölümde. Şimdi gövdeyi birleştireceğiz. Önce ayaklardan hani gövde yapacağız. Ayaklardan ilmeklerimizin bu şekilde şu sırada olması lazım ki ayaklarımız daha düzgün dursun. Biraz hani altı sıra ördüm. İşaretim buradaydı. Biraz fazla oldu. Buradan dört tane ilmeği söküyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmeği söktüm. Bunu şimdi birleştirme yapacağım. üç tane zincir çekiyorum. Bunun bittiği yerden şuradan ekleme yapıyorum. Hatta buradan değil, şu dipten batıyorum. Ondan sonra tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane ilmeğimiz, ilmeğimiz vardı burada. yirmi dört. Sonra üç tane zincir de örüyoruz. bir, Dönmüş herhalde. iki, üç. üç zincirimizi de ördük. Şimdi bu öbür bacağa geçiyoruz. Burayı da zincire kadar hiç artırma eksiltme yapmadan örelim. Bacağı da ördüm arkadaşlar komple. Zincir de ördüm. yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz, yani iki bacakta kırk sekiz tane ilmeğimiz vardı. Ee, zincir de çektik. üç, üç, altı da on o yaptı. kırk sekiz, elli dört, toplam elli dört ilmeğimiz oldu şu an. Bu elli dört ilmeğimizi başlangıç yerimizi belir-, belirleyelim. Toplam elli dört ilmeğimiz oldu. Bu elli dört ilmeğimizi on iki sıra hiç arttırma eksiltme yapmayalım. on iki sıra dümdüz öreceğiz. Tek tek on iki sıra örelim arkadaşlar. on iki sıra örelim, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, elli dört ilmeğimi tam on iki sıra ördüm. Şimdi eksiltme yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane öreceğim. Bir tane eksiltiyorum. Eksiltmelerimizi ön ilmeklerin, yani ilmeklerin şu önünden alıyoruz. Biliyorsunuzdur herhalde. Buralarda göstermedim ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha eksilteceğim şimdi. Bu ikinci oldu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha eksiltiyorum. Üçüncü eksiltmem oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha eksiltiyorum. Başa kadar eksiltmeden örüyorum. iki, üç, dört, beş. dört tane eksiltme yaptık arkadaşlar. elli dört ilmeğimiz elliye düştü. iki sıra elli ilmeği hiç arttırma eksiltme yapmadan iki sıra örelim. İki sıra örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki sıra ördüm. İşaretimi başa alıyorum. Şimdi başta bir tane kesiyorum. sekiz tane örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha eksiltiyorum. Bir daha sekiz tane öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha eksiltiyorum. Başa kadar sekiz tane örüp bir tane eksiltme yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet, başa kadar bir eksilt sekiz ör yapalım. Ondan sonra bir sıra hiç artırıp eksiltmeden örüp gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi beş tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. üç, dört, beş. Sıra başına kadar beş tane örüp bir tane keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane örüp bir tane kesiyorum. Bu arada arkadaşlar elyafımızı doldurmayı unutmayalım. Bacağını unutmuşum doldurmayı. Buraya sıkı doldurabilirsiniz. Ayağı dik durması için. Yukarılarına biraz daha sonra da doldursak olur. Bir biraz daha eksiltme yaptıktan sonra üst kısımlarını da dolduracağız. Şimdi bu sırayı artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. beş tane örüp bir eksiltme yapmıştık. Onun üstüne dümdüz bir sıra geçiyoruz. Sıra başına kadar dümdüz örelim arkadaşlar. Ben sayılarını söylemiyorum arkadaşlar. Burada önemli olan arttırmalar, eksiltmeler. Bunları düzenli yaptıktan sonra sayının bir tane fazla ya da bir tane eksik olması hiç önemli değil. Şimdi iki, üç, dört. Bu sırada iki tane eksiltme yapacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Sıra başına kadar şu an eksiltmeden örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet. Bu sırayı şu an iki sıra daha öreceğiz. Hiç arttırma eksiltme yapmadan iki sıra daha örelim. Evet arkadaşlar, iki sıra daha ördüm. İlmeğimi üste alıyorum. Şimdi dört tane örüp bir tane kesme yapacağım. Kesmelere başladık. bir, iki, üç, dört tane öreceğim. Bir tane keseceğim. Sıra başına kadar dört tane örüp bir tane keseceğiz. iki, üç, dört tane ördüm. Bir tane daha kesiyorum. Sıramızın başına kadar dört tane örelim, bir tane keselim. dört ördüm, bir kestim. Şimdi elyaf dolduralım arkadaşlar. Yerimiz ufalmaya başladı. İçine güzelce elyaflarımızı dolduralım. Elyaflarımızı doldururken öyle makasla daha düzgün, daha şekil verebiliyorsunuz. Ona dikkat edelim. Ben doldurdum bayağı elyafı. Geri kalanını da yani üst kısımda daha sonra dolduracağım. Şimdi eksiltmelerimize devam ediyoruz. dört eksiltme, yani dört örüp bir eksiltmiştik. Şimdi üç tane öreceğiz. Bir tane keseceğiz. bir, iki, üç. üç örüp bir tane kesiyoruz sıra sonuna kadar. üç tane örüp bir tane keselim. Evet arkadaşlar, üç ördüm, bir kestim. Şimdi iki örüp bir keseceğim. Ondan sonra kolumu takacağım. iki tane öreceğim. Bir tane kesiyorum sıra başına kadar. iki tane örüyorum, bir tane kesiyorum.
İki tane örüp bir tane kestim. Sıra başına kadar bunu yapalım. Evet arkadaşlar, iki tane ördüm, bir tane kestim. Şimdi kolları tak takacağız. Sıra başım bu. Buradan bir, iki, üç, dört, hatta beş yapalım. Beşinci ilmekten sonra kolumuzu takalım. Kolumuzda da dört ilmek çıkarmıştık. bir, iki, şu ilmeğin biraz bol olduğunu sıkıştırmam lazım. iki, üç, dört. Şimdi tekrar örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane örüyoruz. Öbür kolumuzu takıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmekle de bunu takıyoruz. Evet.
Şimdi bir tane örüp bir tane kesiyoruz sıra başına kadar. Bir tane ör, bir tane kes, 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 bir tane örüp bir tane daha keseceğim. Evet arkadaşlar, sıra başımız burası oldu. Şimdi dört sıra hiç örüp, yani kesmeden dört sıra boyun bölgesini yapacağız. Kesmiyoruz. Boynumuzu oluşturuyoruz. Evet, bir sırasını ördüm. Üst sıra daha öreceğim. Üst sıra daha öreceğim. Ondan sonra bedenimiz bitiyor. Kafaya başlayacağız. Evet arkadaşlar.
Ördüm. Buraya şimdi şu an şey elyaf doldurmayacağım. Buraya tel ya da ben şey kulak kürdan koyuyorum. Kürdandan daha sert ol-, olsun diye, yani kafa daha dik dursun diye kürdan yapıyorum. Tel de koyabilirsiniz. Ya da bu, şu bayraklara takılan o saplar oluyor, sert, ince, uzun. Öyle bir sapınız varsa ondan da koyabilirsiniz. Kafanız dik durması için. Ben kürdan koyuyorum. Telim de var ama teli bebeklerde kullanıyorum. Buna şu an sade bu kafası için kürdan yeterli diye düşünüyorum. Bir dahaki videomda da kafayı yapacağım. Şu an gövdede bitirmek istiyorum. Eğer beğeniyorsanız lütfen beğen, e, videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Görüşürüz. Kolay gelsin yapacak olan herkese.